Evet, Doğru Açı'da süreci konuşmaya devam ediyoruz. Reklamdan önce Ahmet Türk'le Mardin'den konuşmayı sürdürüyorduk. Ahmet Bey.
Evet.
Abdurrahman Kurt size bir soru sormuştu. Yarısında kesmiştik. Cevabınıza buyurun, devam edin.
Evet, tabii ki bütün bu sorunların demokratik zeminde, demokratik yöntemlerle çözüleceğine yürekten inanıyoruz. Silahın Türkiye gündeminden çıkarılması konusunda siyaset yapıyoruz. Bu konuda ısrarlıyız. Ve dünyanın hiçbir yerinde silahın sorunları çözmediğini zaten daha önce de ifade etmiştim. Ama burada tehlikeleri ortadan kaldıracak bir yaklaşımı göstermek lazım. Şimdi bu sürece başlatan Sayın Öcalan bugün bile halen bu süreci doğru yöntemlerle götürmek konusunda koşullar bile müsait değil. Şimdi niye Sayın Mesut Yeğen, Abdurrahman Kurt gidip görüşemezsin? Niye bizden farklı Kürt partileri gidip buradaki düşüncelerini aktarmasın? Niye Cengiz Çandar gibi ve buna benzer arkadaşlarımız gidip orada tartışamazsın? Belki bütün bunların bu sürece katkısı olur. Ama halen dar bir koridorda ve gerçekten de işte belli koşullar altında bu görüşmeler yürütülüyor. Şimdi özgür görüşme ve tartışma ortamı yaratılmasa bu sorunlardaki sıkıntılar ortadan kalkmaz. Yine Sayın Başbakan anayasa uzlaşma işidir diyor. İşte diyor birçok partinin uzlaşması gerekir. Ama hükümetin tek başına çıkarabileceği birçok yasalar var. Bir değişiklikler yapabilir. Terörle mücadele yasasından tutun farklı yasaları getirebilir. Bugün halen binlerce insanımız tutukludur. Bunun anayasaya gerek yok. Bir terörle mücadele yasasında bir değişiklik yapıldığı takdirde bunların dışarı. Zaten bunların çoğu 5 yıldan beri cezaevinde yatmakta, verilecek cezayı da karşılamıştı. Şimdi siz halen bütün bunları görmemezlikten gelerek Kürtleri anlamayacak bir mantıkla yaklaşırsanız olmaz. Yani bugün binlerce insan zindanlarda adeta rehin durumundayken Kürtler niye güven duysun? Ben güven duysam da tabandan bu güvensizlik zamanla büyüyecektir. Biz bu nedenle bu sürecin sağlıklı gitmesi için atılması gereken adımları ortaklaştıralım ve burada gerçekten bu Orta Doğu bataklığından halklarımızı kurtaralım diyoruz.
Tarık Çelenk'in de size bir sorusu olacak Ahmet Bey.
Evet, iyi akşamlar Sayın Türk.
Buyurun.
Ben şimdi iki kısa soru sormak istiyorum.
İyi akşamlar, iyi akşamlar, saygılar.
Şu anda süreç zaten doğal olarak akordeon gibi sıkıntıları olacak, bazen başarılı olacak, krize girecek, çıkacak. Ama süreç gözüktüğü kadarıyla hükümetin bir güvenlik kurumu, devletin bir güvenlik kurumu, hükümet, Öcalan ve BDP üzerinden gidiyor. Burada sivil toplumun ya da sivil toplum kuruluşları gibi işte bir zamanlar Akil İnsanlar Heyeti vardı. Özellikle sivil toplum batıdan doğudan eksikliğini hissediyor musunuz? İkinci sorum da şimdi sürecin kesintiye uğraması ya da kaygıların ana şeyi o da silahların konuşulması değil, pasif direniş yöntemlerinin Gezi Parkı modeli ya da dünyadaki benzer yöntemleriyle bütün belli şehirlerde ve belli kısımlarda, şehrin ana merkezi dışındaki kısımlarda uygulanması. Bu pasif direniş yöntemini siz demokratik bir yöntem olarak buluyor musunuz süreç kesintiye uğrasa bile? Teşekkür ederim.
Yani tabii ki bu sürecin sağlıklı yürümesi için başından beri söyledim ki biz bunu parti olarak da gündeme getirdik. Süreci izleme komisyonunun oluşturulması gerekir dedik. Bu süreç gerçekten halkın beklentilerine ve bu sorunun çözümü konusunda eksik olan tarafı açık bir şekilde eleştirebilmeliydi. Eğer bugün bir süreci izleme komisyonu olsaydı, tıkanıklıkların aşılması konusunda devreye girer, buradaki düşünceleri söyler ve bu sürecin sağlıklı yürümesine katkı sunardı. Yine parlamento içinde bir komisyonun oluşturulması gerekir dedik. Hakikatleri araştırma komisyonunun oluşturulması lazım. Yani bugüne kadar yaşanan olayların toplum bilincine erişmesi konusunda bir çalışmanın yapması gerekirdi. Şimdi tabii ki siz Demokratik Barış ve Demokrasi Partisi'nin bu süreçte muhataplarından biri dediniz. Ama evet, zaman zaman görüşmelerimiz oldu. Ama çok açık söylemek gerekir ki bu süreçle ilgili hükümet ne düşünüyor parti olarak bile bilmiyoruz. Şimdi bu sürecin sağlıklı yürümesi konusundaki endişelerimizi dile getirirken bu süreç bitti, bitecek gibi bir endişenin içinde de olmamak lazım. Biz bu tıkanıkların aşılması konusunda nelerin yapılması gerektiği konusunda hükümetin bizi ciddiye almasını istiyoruz. Mesele buradan kaynaklanıyor. Ve biz bu ülkedeki sorunların ancak İç dinamiklerle çözülebileceğine inanıyoruz. İç dinamiklerle çözülmeyen hiçbir sorun asla ve asla kalıcı bir barışı, kalıcı bir kucaklaşmayı getiremez. Tabii ki Orta Doğu'da, Güney'de diyelim ki Irak Kürdistan'ında farklı gelişmeler var. Türkiye ilişkileri farklı bir noktaya gelmiş. Bu sorun çözümünde elbette ki katkı sunacak birçok aktör var. Ama burada iç dinamikleri hesaba almak lazım. O diğer faktörler sorunun çözümünü kolaylaştırabilir, katkı sunabilir. Ama sorunun çözümünü sağlayacak olan iç dinamiklerin ortak bir iradeyle yola çıkması olacak. Ya kusura bakmanız, sorunuzu tam anlayamadığım için biraz eksik olabilir.
Evet. Yok, son sorum şuydu. Pasif direniş metotlarını ne kadar demokratik yönteme sığdırabiliyorsunuz? Pasif direniş metotlarını. Hani Serhindan dedikleri o şehirlerdeki eylemler, gençlerin, çocukların eylemleri ya da işte eğitim dönemi açılıyor. Buna benzer ya da Gezi Parkı'nı andıran eylemleri demokratik bir yöntem olarak değerlendiriyor musunuz?
Elbette ki demokratik yöntemlerdir. Burada Kürtlerin hangi konularda ısrarının olduğunun açığa çıkması lazım. Ana dille eğitim konusunda yapılacak her etkinlik bir talep olarak görmek lazım. Yine yapılacak mitingler, eylemler, demokratik eylemler burada halkın bu talepleri arkasında olduğunun ifadesidir. Biz burada meseleyi bir genel olarak bir halk mantığıyla veya halkın yaklaşımının ortaya çıkması konusunda yaptığımız eylem ve etkinlikler tamamen halkımızın talebi olarak gündeme getirmeye çalışıyoruz. Ve bunu halk taleplerini, ne beklediğini de ortaya koymak gibi bir hakkı vardır. Neyi istiyor? Beklentisi nedir? Bütün bunu çok açık bir şekilde dile getirmek, sesini kamuoyuna, dünyaya duyurma gibi, hükümete duyurma gibi bir görevi vardır. Eğer demokratik tepkileri, demokratik serhildanları, demokratik yürüyüşleri, mitingleri biz burada bunlar sadece süreci zorlayan, süreci bozmaya çalışan eylemler olarak görürsek yanlış bir noktaya gideriz.
Ahmet Bey, son bir soru sormak istiyorum.
Bütün bunlar hükümeti ciddiyete davet eden eylemlerdir. Öyle bakmak lazım. Buyurun.
Son bir soru sormak istiyorum. Amerika ziyaretinizde birkaç ay evvel Fethullah Gülen'i ziyaret ettiğiniz yolunda medyada bir takım spekülasyonlar oldu. Ziyaret ettiniz mi? Davet sizden mi? Karşı taraftan mı? Talep sizden mi oldu?
Yani bu konuda bir şey söylemek istemiyorum.
Öyle mi?
Evet.
Bu kadarını bile söylemek istemez misiniz? Siz mi başvurdunuz, oradan mı davet geldi? Davete icabet mi ettiniz?
Ya basındaki spekülasyonlara çok ciddiye almıyorum.
Ama galiba davete icabet ettiniz.
Ya o konuda bir şey söylemeyeceğim. Kusura bakmayın.
Peki.
Yani bazen özel şeyler olabilir. Doğru mu yanlış mıdır onu da ifade etmek istemiyorum. Ya böyle bir şey var mı yok mu? Bunu da dile getirmek istemiyorum.
Peki siz de saklı kalmasını istiyorsunuz. Çok teşekkür ederiz Ahmet Bey Mardin'den.
Peki efendim. Ben teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler.
Bütün konuklarınızı ve sizleri saygıyla
Size selam söyleriz
Evet, konuklarımız da sizi selamlıyorlar.
selamlıyorum. Sağ olun.
İyi akşamlar.
Sağ olun. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Evet, Mesut Bey sizden başlayalım isterseniz sosyolog olarak. Baktığınızda siz Kürt hareketinin, Kürt siyasi hareketinin silahla şu andaki ilişkisi, yani Demokles'in kılıcı gibi bir tarafta durması, bir tarafta da işte demokratik mücadele. Bunun nasıl aşılabileceğini düşünüyorsunuz?
Şimdi bu böyle bir günde içinden çıkabileceğimiz mesele değil. Yani Ahmet Bey de ilkesel olarak Kürt siyasetinin hani silahın bir çözüm getirmeyeceğine inandığını belirtti. Ama öte yandan da Kürt siyaseti 30 senedir, bir başka açıdan bakarsanız 80 senedir silaha bulaşmış bir hareket. Yani silahlı direniş hep Kürt hareketinin bir şekilde bir uzvu olmuş durumda. Bunun tümden iptal edilmesi, tasfiye edilmesi böyle makyaj kabiliğinden reformlarla olmaz gerçekten. Ciddi olmak gerekir. O ciddiyeti hakikaten ben de çok hükümette görmediğimi söyleyebilirim.
Peki o reformlarda mesela ciddiyette,
Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Hepimizin hep beraber silah çözüm getirmez demesi ya da silahlı işte mücadeleyi kınaması bir çözüm getirmez. Yani onun ortadan kalkması için bir zemin oluşturmak lazım. O da işte hakkın, hukukun tanınmasından geçiyor.
orada şunu sormak istiyorum. O zemin hazırlanırken şunu mu demek istiyorsunuz? Yani neticede silahlı hareket bu ülkede yeterince demokrasi oldu, bizim de artık burada bir işimiz tamam oldu deyip gidecek gibi bir beklentiniz olabilir mi? Ya da şunu mu demek istiyorsunuz? Gerçekten tabanda insanlar kendilerini, haklarını edinmiş ve rahat hissederlerse artık bu...
Tam da ikincisini kastediyorum. Silah niye var? Niye 100 bin kadar Kürt genci silaha başvurdu şimdiye kadar? Yani ölenler ve şu anda diyelim ki dağda, cezaevinde falan olanları kastederek konuşuyorum. Niye 100 bin insan silahı bir çözüm yolu olarak gördü? Bir mesele var, bir vasat var, bir sosyolojik vasat var. Şimdi bu sosyolojik vasat ama ancak demin dediğiniz türden bir şeyle ortadan kaldırılır. Yani Kürtler Artık silaha gerek yok fikrine ne zaman ki kani olurlar, inanmaya başlarlar. O zaman yavaş yavaş kendi aralarından gençler çıkıp daha gitmezler ya da diyelim ki teşvik edici olmaz kimse artık ya da diyelim ki ortamın bizzat kendisi teşvik edici olmaz.
Yani kanaat olarak henüz şunu söylüyorsunuz, bunun siyasi bir mücadeleyle gerçekleşebileceği inancı oluşmuş değil mi demek istiyorsunuz?
Hem evet tabii ki o oluşumu zaten çok ortada. Bugüne kadar Kürt meselesinde yapılanlar hakikaten meselenin hiç özüne dokunan şeyler değil. Yani bir iklim değişti, atmosfer değişti. Bunu tabii ki kabul ediyorum. AK Parti bu meyanda önemli işler yaptı ama öte yandan hani Kürtlerin temel taleplerinin karşılanması konusunda henüz hiçbir şey neredeyse yapılmış değil ve bunun karşılanacağına dair de bir işaret de henüz AK Parti çok verebilmiş değil. Yani bu işte anadilde eğitim, öz yönetim falan gibi meseleleri konuşacak.
Biz bazen karşılıklı şey yapabilir miyiz?
Dolayısıyla
Evet, orada
Şimdi ben o zaman Mesut Bey'e şunu soracağım. Öcalan mesela bu süreç başlarken devlet ona böyle bir söz verdi de onun için mi başlattı diye düşünüyorsunuz?
bilmiyorum yani hani orada neyin dönmüş olduğunu çok anlayamam ama bence bu kadar böyle...
Çünkü yani bu güven olmamış meselesinde baktığımız zaman o zaman o güveni oluşturacak bir şey mi vardı da süreç başladı?
Ben sürecin başlamasının ardında şöyle bir şey olduğunu düşünüyorum. Hem Öcalan hem Türk devleti Orta Doğu'da olan bitenin Türkiye aksinin hiç iyi olmayacağını gördüler. Yani Orta Doğu'da olan biten bir kere Öcalan'ın PKK üzerindeki kontrolünü sonlandırabilecek gelişmelere sebep olabilirdi. Yine Orta Doğu'da olan biten şimdiye kadar PKK'nın birlikçi bir program etrafında tuttuğu Türkiye Kürtlerini başka türden bir programın peşine takabilirdi. Bütün bunlar hem Öcalan tarafından hem devlet tarafından teslim edildiği için bence bir görüşme süreci başlatıldı. Ötesinde zaten biz 80 senedir Kürt meselesini tecrübe ediyoruz. Herhangi rasyonel bir aktör şeyi görür. Yani işte silahla külahla bu işlerin olmayacağını görür. Hem PKK hem diyelim ki hükümet rasyonel aktörler olduklarından bu yola girdiler. Ama demin Ahmet Bey'in yaptığı analize bir kısmıyla katılıyorum. Yani çözüm süreci niye tıkandıya ayrıca geleyim. Ama şey ortada hakikaten hükümet hasis davranıyor. Yani reformlar meselesinde gereken cömertliği göstermiyor ve Suriye'de tabii ki PYD ile ilişkili olarak takip ettiği siyasette Kürtlerde hakikaten bir güvensizlik yaratıyor. Yani burada PKK ile müzakere ederken orada PYD'nin karşısındaki bir takım işte unsurlar destekleniyor. Dolayısıyla hani normalde PYD ile PKK arasında bir fark görülmüyorsa, PKK bir müzakere için bir muhatapsa PYD'nin de öyle olması gerekir.
KDP neden mesafeli yaklaşıyor sizce Barzani, Rojava'ya?
PYD'ye mi?
Evet.
Şey belli tabii ki hani eninde sonunda bir güç savaşı da bu. Yani
Bir iktidar kavgası mı?
bir kavga demek istemem. Yani şimdi PKK Türkiye'de örgütlü bir hareket, işte İran'da kısmen örgütlü, işte Suriye'de de esas gücü onlar oluşturuyor. Belki kitle olarak olmasa bile en azından dinamik unsurlar ve silahlı unsurlar itibarıyla. Şimdi bütün bunlar birleştiğinde Barzani açısından bir rakip haline gelmiş oluyor tabii ki PKK.
Siz Abdurrahman Bey, Ahmet Bey'in sözleri üzerinden, Mesut Bey'in de sosyolog olarak analizi üzerinden devam ederseniz, bölgede insanların neticede 30 yıldır bir ölüm kalımı normal günlük pratikleri içerisinde yaşarken bu çözüm süreciyle birlikte nasıl ele aldıklarını mevzuyu nakleder misiniz?
Şimdi tabii biz akil insanlar, ya halen bile ben şunu söyleyeyim, mesela Sayın Türk orada bölgede insanların bunu sorguladığını söylüyor, doğru sorguluyor ama bütün insanlar şu aşamada, hele AK Parti'ye oy verenler şu anda örgüte kızgın durumda, onu söyleyeyim. AK Parti'nin dışında ortadaki demokratlar da kızgın. Çünkü ben de bölgedeyim, bölgeyi az çok tahlil ediyorum. Bugün de konuştum. Bu sürece ilişkin tanımlamayı doğru yapmazsak karıştırırız. Yani şimdi bu sürece ilişkin tanımlamayı biz Akil İnsanlar Heyeti'ndeyken hep şöyle yaptık.
Buyurun tanımlayın.
Yani şiddetin, Öcalan'ın da ifade ettiği gibi artık bu siyaset sahnesinden çekilmesi, özgür demokratik siyaset alanında herkesin fikrini pazara sürerek bu fikir üzerinden örgütlenmesinin önünü açmak ve illegaliteyi ortadan kaldırıp legal alanı genişletme çabası olarak. Ama bu legal alanı genişletme çabasını silaha veya şiddete yaslanarak değil, artık bir şekilde diyaloğa ve siyasete yaslanarak yapma gereği. Öcalan'ın aslında Nevruz konuşmasında bu da nettir. Şu söylenmiyor, yani Kürt sorunu çözüldü. Ey arkadaşlar artık siz de silahlarınızı alın gidin demiyor. Diyor ki silahlı mücadele sayfasını kapattık, demokratik mücadele sayfasını açtık. Çünkü bu kurum, bakın AK Parti ne kadar iyi olursa olsun AK Parti devrim yapan bir parti değil, evrim yapan bir parti. Hala başörtülerin yasal mevzuatla bir hakkının olmadığı bir ülkeden bahsediyoruz. Sadece Kürtlerle ilgili konuşmaya gerek yok. Hala bir sürü eksiğin oldu ama geldiğimiz yere baktığımız zaman iyiye doğru giden bir Türkiye'den bahsediyoruz. En basitinden mesela bu sürecin içerisindeki hasta tutuklarla ilgili meseleler vardı. Onların işte bu süreçte çözüldüğünü görüyoruz. Hükümetin iyi niyetli, şerafetli niyetli havaalanını açtığını görüyoruz.
Peki size göre neden Murat Karayılan başlangıçta çok strikt çizdi çerçeveyi, Abdullah Öcalan ve ardından Murat Karayılan?
Ben devam edeyim. Bölgede konuşulanlar şunu söyleyeyim. Hayır, kendi ifadelerinde nettir.
Neden birkaç ay sonra
Yani ilk aşama çekilmenin tamamlanmasıdır. <clears throat> Çekilme tamamlandıktan sonra ikinci aşama demokratikleşme ve bu paketler sürecidir. İkinci aşama. Üçüncü aşama da normalleşme dediğimiz bunun yarattığı hasarların onarılmasıyla ilgili bir süreçtir.
Böyle olursa o zaman AK Parti'nin bu demokratleşme paketini sunmaması gerekir. Değil mi?
Tabii şu anda sunmaması gerekir. Ama AK Parti ne yapıyor ben size söyleyeyim. Bakın bu süreçte,
Ne yapıyor? Belki de çekilme işine dair sizin dediğiniz gibi bir böyle kesinleşmiş bir şey yoktu taraflar arasında.
ben söyleyeyim size ben ne yaptığını, ben kendi gördüğümü söyleyeyim. AK Parti şunu yapacak. Çekilmezlerse yani AK Parti ben demokratikleşmeyi PKK'ya endeksli yapmıyorum zaten diyecek.
Hı hı.
Gene kendi bildiği yoldan demokratikleşmesine devam edecek ama maalesef kan dökülmeye devam edecek. Çünkü bakın ben size bir örnek vereyim.
Şimdi eğer işte çatışmasızlık ortamı var, bununla yetinin gibi bir ifade kullanılıyor yer yer. Çok yanlış bir ifade. Dün işte Silopi'de bir karakol basıldı, işçiler kaçırıldı, karakol bombalandı falan. Şimdi bu,
Bombalanmadı. Tüp patlatıp koymuşlar yani, bir bomba şeyi yoktu orada.
orada haberlerden ben dinlediğimi söylüyorum.
Evet, öyle haber biraz spekülatif de veriyorlar haberleri.
Yani oradaki karakol tahrip edilmiş o şekilde, 4 işçi kaçırılmış.
Evet.
Böyle bir eylem var. Bunun öncesinde de işte kaçırmalar, benzeri eylemler var. Şimdi bu operasyonu zorunlu hale getiren işlerdir. Yani AK Parti de bir yere kadar belki bir saatten sonra dayanamayabilecektir. Şimdi buradan bunun niye yapıldığını sorguladığımız zaman birkaç alternatifi vardır. Bir, işte Öcalan'ın elini güçlendirmek için biz direttik, Öcalan bizi yumuşattı diyebilmek için. Ama bu tam tersi etki yapabilir. İşte daha önce yaşadık, biz Dağlıcaları yaşamış bir coğrafyayız, Reşadiyeleri, Aktütünleri yaşamış bir coğrafya. Bu şu tarzla içeride bulunması silahlı insanların kesinlikle bir provokasyonun kapısını açan bir duruştur. Ve bu provokasyon olduğu zaman benim kendi gözlemimi söyleyeyim. Öcalan kendisi talep etti bu süreçte araya girmeyi. Hükümet de buna olumlu cevap verdi. Çünkü gerçekten kansız gitmesine ilişkin bu sürecin kansız yürümesine ilişkin bir beklentisi vardı. Ve Öcalan'ın hükümet içerisinde bu işi yapabilip yapamayacağına ilişkin tartışmalar da vardı. Ben bunu biliyorum, hatırlıyorum yani. Bu süreç eğer böyle bir provokasyonla biterse korkarım ki bu sefer Öcalan'ı da 5 yıl oraya gömerler artık. Onun da etkisiz olduğu ve dolayısıyla onsuz, yani onu gömme projesine dönen bir şeye dönüşebilir bu.
Peki bu provokasyon nereden gelir belli olmaz.
İşte bu karakolu bastılar, öbür günde asker bir operasyon yapar o tarafa. İnsanlar ölür. İnsanlar ölünce herkes işte... Ha şimdi başka bir yorum, o zaman diyorlar ki bölgedeki insanlar, bunlar seçimlere, yerel seçimlere silahsız girmeye çekiniyor. Dolayısıyla seçimleri bir şekilde silahlı atlatabilmeyi ve bunu da bu şekilde aslında onlar oyalanmayı düşünüyorlar. Çünkü baktığınız zaman Tarık Bey hatırlar, bizim daha akil insanlar raporumuz teslim edilmemişken BDP'nin işte hükümet adım at gibi eylemlilikler içerisine girdiğini hatırlıyoruz. Daha bizim raporlarımız teslim edilmemişti. Dolayısıyla bunları bu anlamda okuduğumuz zaman, şimdi bakın ana dilde eğitime ilişkin demokratik tepki, hepimiz katkı sunarız. Ama demokratik tepkide bir okula gidip molotof kokteyli atmak olmamalıdır. O okula giden öğrencileri terörize etmek olmamalıdır.
Neyse şu anda öyle bir şey olmuyor.
Geçen senekinde olmuştu da onun için söylüyorum.
Evet.
Şimdi o açıdan söylüyorum. Yani şimdi bunun sınırları vardır demokratik tepki dediğim bir şey. Demokratik tepki dediğin şey fikrinizi ifade ederken başkalarının canını yakmamakla ilgili şeylerdir.
Siz Tarık Bey baktığınızda, buyurun.
Ve ben şunu söyleyeyim. Bunu yapsalar aslında Kürt toplumundan çok daha ciddi destek de alırlar. Ama bana göre toplumda ifade edilen şekliyle ideolojik kaygılar ve kendi ideolojisine yeterince güvenmeme sonucu silahı bırakmaya olan cesaretsizlik maalesef şu anda seçimlere bu şekilde gitmekle ilgili bir hesap yaptırıyor gibi duruş var bölgede.
Siz neden böyle bir değişiklik olduğunu düşünüyorsunuz? Çünkü 2 ay önce Dolmabahçe'de ilk %15 çekilme oldu dendi. Hatta medyada biraz örtbas edilmek istendi bu. Sürece sıkıntı yol açar diye. Sonra %20. Önce BDP cephesi çekilmenin devam ettiği yönünde açıklama yaptı. Fakat bir süre sonra hayır çekilme olmadı çünkü siz de şunu yapmadığınıza dönüştü. Evet. Ve de facto bu ikisi birbiriyle irtibatlandırıldı. Sizce neden böyle bir değişiklik, yeni bir yol haritası düşünüldü süreçte?
Şimdi ben yani genelde konuşulanlar üzerine sorunuzu cevaplamak istersem şöyle. Şimdi Türkiye son dönemde içeride ve dışarıda çok hızlı dinamiklerle sarsılıyor. Ve aslına bakarsanız Türkiye tarihine baktığınız zaman her sağ parti gibi iktidara gelen uzun dönem AK Parti öğrenmeye yakın bir organizasyon. Belki öğrendiği şeylerin tepkisini geç veriyor pozitif manada ama bir şekilde veriyor. Yani değişim noktasında pozitif. Ama biz AK Parti'den hem öğrenmesini hem de belki de öğretmesini, inşa etmesini bekliyoruz. O belki pek mümkün bir şey değil. Yani bu krizi bu şekilde belki böyle bir yapı daha rahat çözebilir, daha rahat kontrol altına alabilir. Şimdi bu tip süreçlerde biliyorsunuz dünyada her yerinde değişik krizler yaşanıyor. Yani bunlar aslına bakarsanız eğer biz bu süreci Öcalan, Ankara, silahsızlanma veyahut da silahsızlanma değil de ateşkes olarak algılarsak bu süreç bir sorun yok. Bu süreç devam edecek 2-3 yıl, 4 yıl boyunca. Ama şimdi özellikle Suriye ve Gezi olayları Türk siyasi hayatına, sosyal hayatına belki de önümüzdeki dönemleri farkına varamadığımız, bilim adamlarının dahi farkına varamadığı ölçüde çok derinden etkileyecektir. Ve bunun bir etkilerinden önemlisi de çözüm sürecinin etkilerini bakabiliyoruz. Şimdi doğal olarak mesela genellikle AK Parti belki dış politikada ya da Gezi süreçleri ilgili haklı ya da haksız eleştirilebilir ama burada belki bu özellikle Serhindan dedikleri işte büyük şehirlerdeki çözüm sürecine ilişkin protestolar ve sivil itaatsizlik, şiddetli sivil itaatsizlik eylemlerine girilirse buradaki tarafsız ya da vicdan sahibi insanlar şey olarak bakabilir. Yani buradaki Gezi ve Suriye süreçlerinden bir faydacılık yapılıyor burası. Yani burada bir vicdani ve siyasi bir durum değil, bir oportunizm mevcut diye bakılabilir. Ve aslına bakarsanız Orta Doğu'daki Kürtler açısından, Kürt coğrafyası açısından kendi lehlerine gelişen süreci bir bakıma kendileri burada Türkiye'deki siyasi Kürt hareket böyle bir davranışa başvurarak kendi kendinin ayağına kurşun sıkmış da olabilir. Yani kendileri de bunu ciddi olarak değerlendirmek durumunda. Zannediyorum Öcalan bu konudaki en sağduyulu değerlendirmeyi yapan kişi olacaktır bu süreç içinde. Ama o kendi etkisini o yapıyor, o kitleyi bir şekilde bunu anlatacaktır. Tabii hükümet de bu süreç içindeki özellikle Gezi'ydi, Suriye'deki konularındaki yaşadığı sıkıntıyı, konsantrasyon bozukluğunu bir önce atması ve sürece odaklanması gerekiyor doğal olarak.
Şimdi biraz böyle hararetli konuştuk. Birinci aşama olmadı, eyvah %15'i gitti, 20'si kaldı filan gibi. Buna Mukabil. Yani bunu ortaya koyduk ama neticede bu süreçler bu kadar kısa sürelerde olur mu? Ve uzun bir takvimi yol kazalarında düşünerek nasıl ele almak gerek?
Evet, kesinlikle öyle bakmak lazım. Ahmet Bey de defalarca söyledi zaten. Hani süreç durmuş değil, çekilme esas olarak durdurulmuş durumda ki bu büyük bir ihtimalle hani durdurulma kararının sürdürülüp sürdürülmeyeceği de önümüzdeki haftaki demokratlaşma paketine, onun içeriğine
Bir de pazartesi günü BDP'nin Abdullah Öcalan'la İmralı'da görüşmesi var.
görüşmesi olacak. Bunlar sonrasında belli olacak. Şimdi ama bizim bugün geldiğimiz yer sürecin hani genel gidişatına baktığımızda çok da sürpriz olarak görülmemeli. Çünkü bir kere şunu bir görelim. Yani bir sürecin bir özgül bir mimarisi var ve bana sorarsanız hani bugün geldiğimiz yere getiren de biraz o. Neyi kastediyorum? Şunları, şimdi sürecin biliyoruz ki bir kere bir üçüncü tarafı yok. Yani bir hakemi yok bu sürecin. Esas olarak işte Öcalan, BDP arasında yapılan tümü de aktarılmayan bize diyelim ki gizli görüşmeler söz konusu.
Muhalefet var.
Yani bir hakemi olmaması ve açık olmaması bir kere kamuoyunu süreç hakkında biraz tırnak içinde cahil kılıyor. Dolayısıyla bugün olanlar hani aslında olabilir de. Çünkü zaten bir sürecin,
Ama o kadar da ortada yapılabilecek bir...
evet bu işin doğası gereği böyle olabilir ama o zaman da bu türden sonuçlara hani hazır olmak gerekir. Çünkü bakın bütün tartışmayı hatırlayın. Ben Abdurrahman Kurt gibi düşünmüyorum. Bütün tartışmayı hatırlayın.
Ben de sizin gibi düşünmüyorum, baştan
Peki siz
Ya bir dakika,
söyleyeyim de yani. <laughs>
itirazınızı söyleyin Mesut Bey.
nerede sizin gibi düşünmediğimi bir izah edeyim de ondan sonra cevap ver.
Buyurun.